Aa, Sarı mikrofon izliyorduk lan biz bir ara.
Ergenliğe girdiğiniz
Aa bak tam tam bizlik video. Rasta. Abi 20 yaşındayım. 13 senedir çalışıyorum. Ne tarz hikayeler ve insanlar tanıdım. İletişim kurabildiklerimle birebir yardım ettim. Ama kız arkadaşıma ve kendime edemedim. Kız da gitti. Ben de ne haldeyim hiç bilinmez. Ne olacak halimiz abi. Şimdi konuşturma beni gene. Bayıyor sonra insanlar.
Nasıl anladınız?
Ergenliğe girdiğinizi nasıl fark ettiniz, nasıl anladınız? Şimdi öncelikle ergenlik dönemini geçmiş insanlara soruyorum. Munan'la. <laughs> Ergen falan dermişim. Sarı Mikrofon izleyince sinirleniyorum. Bayağıdır izlemiyorum ben yani. Ne dönüyor ne konuşuluyor bilmiyorum ama masaüstü yakıyor tabi lan. Temizledim. Gözünüz yanmasın.
Yani hal şeylerim <laughs> davranışlardan. İlgiye gelemiyorum, hani sürekli sinirleniyorum falan. Agresifim. Yani bırakayım gideyim diyorum işte.
Ergenliğe girdiğinizi nasıl anladınız?
Her şey. <laughs> Yani bilmiyorum. Çevremdekiler anladı. Ben anlamadım. Çok sinirli, konuşamadım.
Kamyon devrildi diye bir tabiri vardır bilirsiniz. Babam onu söylemişti. Sabah uyandırmıştı beni. Oğlum senin de kamyonun
<laughs> Oğlum uyan, senin kamyon devrilmiş. Böyle bir uyandırma stili var mı ya?
Devrilmiş dedi. Ben o gün anladım ergenliği.
Ergenliğe girdiğim, elime para geçtiği anda, çalışmaya başladığım anda, bir de aşık olduğum anda. Almanya'da yaşıyorum. Teşekkür ederim. Dankeschön.
Sesimin kalınlaşmasında.
Ergenliğe girdiğinizi nasıl anladınız?
30 kere denedim, 31. de oldum. O zaman anladım.
Ne oldu?
Ergenliğe girdim.
Efendim merhaba.
Ehlen.
Ergenliğe girdiğinizi nasıl anladınız?
Ergenliğe girdiğini nasıl
<laughs> Aynı şeyi sordu amına koyayım. Ne değişti ki?
Ehlen.
Ergenliğe girdiğinizi nasıl anladınız?
Ergenliğe girdiğini nasıl anladın?
Adam çok iyi tercüme etti çocuk ya. Dil paketi harbi ne ya?
كيف فتت على الجحشنة؟ السويس.
Oğlum ne dedi çocuk acaba ya? Aranızda var mı Arapça bilen? Ne dedi? <laughs> Dayı bozuldu çünkü.
Ergenliğe girdiğinizi nasıl anladınız?
Dinlediğim salak salak şarkılardan.
Ne dinliyordun mesela? Siz efendim ergenliğe girdiğinizi nasıl anladınız?
Aptal aptal hareketler yapıyordu.
Alanya'ya küçüktüm, ufacıktım, çok acıktım.
Sürekli sinirleniyordum, bağırıyordum, çağırıyordum, oradan anladım.
Ergenliğe girdiğinizi nasıl anladınız?
Vallahi abla rüyamda anladım ergenliğe girdiğimi. Vallahi çok garip oldu işte. Söyleyeceğim bir şey.
Ya ergenlik sadece öyle bir şey değil ki ya.
Oğlum siz nasıl anladınız ergenliğe girdiğinizi? Bir söyleyin bakayım. Ben anlatacağım size ergenliğe nasıl girdiğimi. Hatırlıyorum. 30 kere dedim. <laughs> Yok öyle değil. Rüyada diyor herkes. Allah belanızı vermesin. Bir taşak geçmeyin ya. Cidden bir cevap verin. Saç sakal. Anlamadım. Daha girmedim mi? Sivilce. Mesela bende hiç sivilce olmadı. Olgunlaştım. Ergenliğe girdiğinde olgunlaştın. Düşünce yapısı, davranışlar. Mantıklı bir şeyler yakalamaya çalışıyorum. Tamam. Birincisi sivilce. İkincisi isyankar ve aşırı sinirli olma. Bana karışmayın ben böyle yapmıyorum falan gibi tripler. Tamam, okey. Bel altı durumları. Niye sadece erkekler konuşuyor ya? Ses mi? Ses değişimi. Küçüklüğümüzden beri olgunduk abi. Hiç anlamadım nasıl gildir. Yani hiç çocuk olmadım diyorsun. I am Paul. Boy uzaması. Aileme karşı asi oluşum. Peki bunun sonradan ne kadar boş bir şey olduğunu anlayabiliyorsunuz değil mi? Ben de isyankardım ha evde. Hormonlar abi bir anda coştu, enerjim bitmedi. Annemin benden bıktığını, onu çok sinirlendiğim zaman bıktığını, onu çok sinirlendirdiğim zamanda. Kadın benden bıkmıştı, huysuz ve sinirli biriydim. İsyankar ve bilmişlik. Biz arada kaynıyoruz çünkü. Büşra. Ya ben burada vücudunuzdaki değişikliklere çok takılmadım. Hani gerçekten davranış anlamında. Beskok, ergenliğe girdiğinde ne hissettin? Allah Allah, adam hiçbir şeye <laughs> cevap vermiyor. Ne zaman girdin diyorum ben, yok bu konu bende yok. Ahmet! Klaf! Müslüm Baba dinlemeye başlayınca anladım. Tamam ya, temelinde anne ve babaya bir trip atma, atar yapma durumu oluşuyor. Regli adet dönemi yani östrojen fazlalığı ve sinirlilik hali. Babamın evi geçindirmek için neler yaptığını anladığımda ergenlikten çıktın.
Şey yok buna dair. Biraz şaşırtıcı bir soru.
Hala ergenim abi.
Rüyamda yani. Garip garip şeyler gördüm.
Yani normal sesimin değiştiğini fark ettim. Yüz şeklimden sakallarım çıktı falan filan. Ergenliğe girdiğinizi nasıl anladınız?
Hareketlerimden. Yani böyle herkese bağırıyorum, çok sinirleniyorum öyle.
Bu troll bu yani belli.
Abi yurtta kalırken yataktayken böyle sabah uyandığımda arkadaşlarımın bir şaka yaptığını zannettim. Sabah kalktığımda her yerim sırılsıklamdı. El sabunu falan sıktıklarını zannettikten sonra
<laughs> Ya el sabunu ne?
uyandım baktım böyle her yer bembeyaz. Öyle anladım abi.
Biz ergenliğe girdiğimizde anne evindeyken hep bahçe işleriyle uğraştık. Bahçe, çiftçilik.
Aa, hayal ettim.
Yapıyorduk. Hayvancılık besliyorduk.
Yani tuhaf bir duyguydu. Zordu ama.
Mesela ne gibi değişiklikler oldu hatırlıyor musun?
Yani, tabii ki göğüslerim büyüyor, yüzün kızarıyor, utangaçlık, çekingenlik falan böyle bu şeyler oluyor.
Ergenliğe girdiğinizi nasıl anladınız?
Sivilcelerden.
Ben sevgili yapmaktan. Sevgili yapınca.
Ben sevgili yapamam. Birini severim, beni severim, ben ondan uzak dururum.
7. sınıfa geldiğimde. Ya.
Biri beni sevince ben onu sevmiyorum ya.
Böyle arkadaşlarımla kavga etmeye başladığımda falan, bir de yüzümde sivilce çıktığında.
Açık söyleyeyim, mal mal hareketler yaptığım zaman anladım ergenliği.
<laughs> İşte bak en güzel tanım bu arkadaş yaptı. Mal mal <laughs> mal mal davrandığım zaman anladım.
Geçtiğim. Ya evet, gereksiz tripler, kendini dışarıya gösterme çabası falan filan.
Yani ergenliğe girdiğimi biri bana sinirlense direkt üzülürüm, direkt köşeye çekilirim falan.
Saçma sapan hareketlerim vardı. <laughs> Saçma sapan.
Duygularımı kontrol edemediğim zaman.
Ergenliğe girdiğinizi nasıl anladınız?
Anlamadım valla.
<laughs> Daha önce yapmadığım şeyleri yaptığımı fark ettim. Normal herkesin yaptığı şeyler.
Niye herkes o soruyu duyunca gülüyor? Çünkü işte ergenlik deyince akla direkt şey geliyor yani. Hani yok ereksiyon oldum, yok bilmem. Klaf. Ergenliğe ne zaman girdin? 13. 13 yaşında. Gel bakayım gel. Gel. Gel dur bakalım. Bir ergeni yanıma aldım şimdi. <laughs> Ha giy onu da. Sen fanboy musun? Bu tişört ne?
Abi Elraenn diye bir adam varmış. İzledim biraz sevdim, anı anlatıyor.
<laughs> Harbi mi?
Tişört satıyormuş, aldım. Ha.
Oğlum bu tişört bana olmadı. Yalnız şey gibi ha, güzel güzel duruyor ha.
Güzel ha, satak mı ha bunu?
10 lira.
Kaç?
<laughs> Bu numuneydi ya, yapacaktık ya bir ara. Ergenliğe girdiğin kaç sene oldu ergenliğe gireli?
Aşağı yukarı 7-8.
Beni tanıdığınız zaman ergendin.
Aynen, 17 yaşımda tanıdım seni. Evet.
Yok Biraz daha büyümüşsün.
Büyüdüm.
Neler hissettin ergenliğe?
Yani neler hissettim?
İsyan var mıydı evde böyle işte ailene karşı?
Vardı bir de şey, şu benim en çok çektiğim <laughs> oluyordun ya.
Hala alıyorsun.
Şu an o kadar değil. Hani o ses geçişi beni çok rahatsız ediyordu.
Ha sen normal hıhlamaktan bahsetmiyorsun.
Ha, sesim değişiyor böyle bir.
Sesinin bozulmasından. Benim sürekli detone olmam gibi arkadaşlar.
<laughs> Onun kalın hali oluyordu işte.
Onun gibi. <laughs> Aldım aldım. Tamam 30'a satar. 30 veren var. Var mı arttıran?
50 veririm diyor biri.
Ben Tuğkan'ın tanımında daha ünüdeydim. Bunu anla. Sen daha o zaman diyetisyen değildin. Ünüdeydin. Beni zayıflatmaya çalıştın. 25 kilo aldım. Bu nasıl bir yöntem ya?
Ben şimdi 21, 20 yaşındayım ve hala ergenlikten çıkabildiğimi düşünmüyorum.
Tamam. Doğru, çıkamazsın daha.
Hı hı. Millet ne diyor peki?
Videoda mı?
Ha.
Vallahi biri diyor kamyon devirmişim. Sabah diyor sıvı sabun döktüler diye şaka yaptılar sandım diyor. İğrenç. Kızlar genelde işte triplerdeydim diyor. Bilmem daha duygusallaştım diyor. Erkekle kadının farkı burada bak.
Dümdüz bu arada yani.
Diğerleri böyle sağ rüyalarımda neler gördüm, memikler falan gördüm diyor. Kızlar kibar bak ne güzel.
Saçma.
Bir sabah uyandığımda üstümün
Al işte herkes bir sabah uyandığında ergen olduğunu anlıyor.
ıslandığını fark ettim. Öyle.
Saçma. Her gün ağlamaya başlamıştım.
Benim ergenliğe girmem çok saçma bir şekilde oldu. Yani benim hayatımdaki her şey değişmeye başlamıştı. O yüzden ben ergenliğe girdiğimi fark etmem seneler sonra.
Ergenliğe girdiğinizi nasıl anladınız?
Kız arkadaşımın evini taşlamıştım. Öyle bir olay olmuştu.
Büyüdüğümü anlamıştım. Yani zamanla her şeyi kavramaya başlamıştım aileyle ilgili. Arkadaşım psikolojik olarak her şeyi kavruyorsun.
Sakal çıktı. Ondan sonra boy bilen çıktı. O.
Ergenliğime ne zaman girdiğimi artık hatırlamıyorum ki. Aradan 50 yıl geçti neredeyse.
Aga be.
Tabii şu an kızım 15 yaşında.
Neler değişti onda?
Heh, dur bakalım.
Varoluşunun farkında. Kendi kararlarını uygulamak istiyor.
Doğru.
Bizden çok onun kararları maalesef geçerli artık günümüzde. Yani ben kendi kızım adına evet memnunum. Yani kızımı geleneklerimize göre yetiştiriyorum. Ne bir asi olacak inşallah ne de çok gelenekçi olacak.
Benim için annem çok değerli. Onun gibisi yok. Küçük yaşımdan şu yaşıma kadar her zaman yanımda oldu.
Aga.
Hiç beni bırakmadı.
Zamanla böyle vücudumda bir şeyler değişmeye başladı. Zihinsel ve fiziksel olarak değişimler olmaya başladı. Efendime söyleyeyim farklı bölgelerde tüylenme gibi. Kafa yapısı değişiyor insanın ilk başta. Sesimiz de kalınlaştı. Yani çocukken bir cılız çıkıyordu. Bir gün yattım bir uyandım sesim kalınlaşmış.
Ergenliğe girdiğinizi nasıl anladınız?
Harbiden öyle oluyordu ha. Bak ben de hatırlıyorum o ses değişikliğimi. Yani normalde böyle ne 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 falan bir anda selamun aleyküm. Tabii benim salak içtiğim sigaradan dolayı da sesim biraz değişti sonradan. Bu kadar kart tok sesim yoktu yani.
Annemle oturup sohbet ettiğim zaman anladım galiba. İlk defa benimle konuşmaya başladı.
Durduk yere kavga çıkartma, aileye sorun çıkartma, ne bileyim eşyaları falan kırmaya başlama. Yani ondan sonra ergensin dediler zaten.
Zamanı geldiğini anladım ve kendimi kötü hissetmeye başladım, öyle oldu.
Nasıl anladık? Ömer nasıl anladın? Kanki gel ya. Arkadaş da gelsin. Gel buraya gel. Gel buraya.
Ama gelmiyor.
Vallahi nasıl anladım? Sivilceler çıktı.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok
Türkiye'yi Türkçe olarak çeviren çocuk seni de unutmayacağım.